Gidiş. Bir kuyruklu yıldızın üstüne iki tabure atmış, semaverde demlenen çayı bekliyorlardı. Yaşlı olan gömleğinin cebinden kırışmış bir birinci paketi çıkardı. Genç olan alışıldık kokusunu içine çekti. Hala Lucky Strike değil, diye geçirdi içinden. Kuyruklu yıldızla nereye gittiklerini bilmiyordu. Yaşlı olan semaver ve tabureleri bir aceleyle bir kuyruklu yıldıza fırlatmış, arkasından tutmuş elinden üstüne zıplamıştı. Yapacak bir şeyleri varmış gibi görünüyorlardı. Yaşlı adam gittikleri yönden ayıramıyordu gözünü. Yine oldu, diye düşündü. Şimdi ise yine olmasını beklemeye gidiyoruz. Olacak olan oluyor, diye seslendi genç adama. Aklı en az onun kadar karışıktı. Genç adam aldıkları yola, evrenin kendi köşesindeki daha soğumamış yuvasına bakıyordu. Emeğinden koparken boğuluyor gibi hissetti. Kendini orada var etmiş, orayı kendiyle var etmişti. Ocağı orada tütmüş, o dört duvarla kalmıştı kendine. Bildiği ve sevdiği hemen her şeydi o ev. Doğru değil. Eğer kalmak varsa, ki vardı, gitmek olmamalıydı. Var olan onu çeleni çelmeyecekse nasıl var olabilir ki? Doğru bu. Öyleyse olan olacak olan falan değil. Sadece oluyor bir şeyler olmuş olanların üstüne. Söylenecek sözü olanlar içindir konuşmak. Tohum çatladıktan, yola çıkıldıktan, harekete geçirdikten sonra durmayanın sözü olmaz. Bir yıldız kaydı o gece. Gökyüzünde yalnız benim gözlerim vardı. Söyleyecek sözü olmayanların sustuğunu bir ben duydum gök kubbede. İyice dinledim sessizliği. Eski bir tohum toprağını bulana kadarmış ne varsa. Olan her neyse bir yenisi gelinceye kadarmış. Şimdi kök mü oldum kendi kara toprağımda, yoksa gök mü oldum kuyruklu yıldızların girdabına bilemiyorum. Yaşamaya devam ediyorum.